Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bir takım işler peşindeyiz. Sizlerle beraber tiramisu yapacağız. Biz malzemelerimizi döktük şu an. Anneciğim sen açıkla.
2 kaşık buğday nişastamız vardı. 2,5 kaşık unumuz var.
Bunu
2 tane yumurta sarısı var. Bir bardak da şekerimiz var arkadaşlar.
şekerimiz var.
Ocağın altını açmadan iyice bunu karıştırıyoruz. Özleşecek. Daha sonra devam edeceğiz.
Evet arkadaşlar, şimdi tüm malzememizi kattık. Ateşe aldık şeyimizi, karıştırdık.
Pudingimiz pişti.
Tereyağı ekledik.
Tereyağı eklendi. Evet, onu karıştıracağız.
Karıştırıyorum şimdi.
Şekerli vanilyanı da koy.
Şeker ve vanilyamı da
Şekerli vanilyanı onu koy.
koyacağım. Birazcık elim şey oldu, açamadım. Heh, açtım. Süper oldu.
Tamam, onu da koy içine.
Şöyle. Hoppa.
Evet.
Şekerli vanilyamızı da koyduğumuza göre. Şimdi bunu tekrar karıştırmak geliyor. Biz karıştıralım. Videomuzu durduralım. Evet arkadaşlar, şimdi labnemizi yarım koyuyoruz.
Evet, yarısını koyduk bunu.
Koyalım.
Çünkü bu gramı biraz fazla. Bunu mikserleyip geliyoruz.
Evet. Evet, görüşürüz. Evet arkadaşlar, tabanımız hazırlandı. Şimdi bunları kahveye batırarak.
Kedi dili.
Evet, kedi dilimiz.
Bu tabana batıracağız. Ondan sonra üstüne muhallebisini koyacağız. Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, mükemmel kokuyor. Tadım videosu part 1 part 2 olacak. Aynı dondurma gibi. Şimdilik görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi birinci katmanını yapmış bulunmaktayız anneciğim. Şimdi muhallebisini koyduk. En alta kedi dilini, kahveli kedi dilimizi muhallebisini koyduk. Şimdi ikinci katmandayız. Çok güzel. Devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, şu anda son aşamaya geldik. Bunu böyle tutacağım. Böyle her yerine bolca serpiştireceğiz. Hemen çekelim.
Yavaş.
Hop.
Elle biraz. Evet. Bol miktarda her tarafına.
Koyuyorum. Burada çok birikti.
Hı hı.
Şimdi şöyle şöyle yapalım.
Kenarları da evet, çok güzel görünüyor. En son halini göstereceğim arkadaşlar.
Evet.
Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi tiramisu'muzun son hali böyle. Bunu şimdi buzdolabına göndereceğiz ve part 2'de görüşürüz. Bay bay. Bay bay.
Hoşçakalın.